Hücresel düzeyde pH değerimiz 7.2'dir. Kanımızın pH düzeyi 7.365'tir. İçeceğimiz suyun da bu seviyede olması mantıksal olarak doğru gibi görünüyor. Ancak vücut bu seviyeleri kullanabilmek için çok fazla kaynak tüketmektedir. Yani buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Biz maruz kaldığımız stres yoğunluğu ve asidik kirlenmeyi eğer referans kabul edecek olursak, gün içerisinde tükettiğimiz su ne kadar yüksek pH olursa olsun ortalamada hala hoşlanıyor. Yani bu anlamıyla da yaşlanıyor durumdayız. Dolayısıyla bizim önerimiz 8,5-9,5 arasında alkali iyonize su tüketmektir ki bizim önerimiz olarak değil, Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerisi bu seviyede. Ancak ortada bir dejeneratif hastalık varsa, yani kanserle, diyabetle, işte romatoid artritle, bu tarz bir hastalıkla, bir dejeneratif hastalıkla eğer mücadele ediyorsak 10,5 ve üzerinde pH su tüketebiliriz. Olağan yaşlanmanın geciktirilmesi faaliyetleri için, sağlıklı su tüketmek için, biyo yararlılığı yüksek su tüketmek için, enerji seviyemizi artırmak ve hastalıklara karşı korunmak için ideal denge 8,5-9,5 aralığındadır diyebiliriz.